Kredi kartıyla alışveriş yapmak caiz mi?
Kredi kartı genel manada sıkıntılı bir sistem. E, tabii bu caiz değildir, haramdır demek de aslında ayrı bir sıkıntı. Çünkü e, gidiyorsunuz bir firmaya, daha yeni yaşadığım bir mesele. Diyorum ki kaç para bunun bedeli? on lira. Ya peşin ödeyeceğim, kaç para? Peşin ödersen diyor yüzde dört indirim. E, kredi kartı falan e, bankanın kredi kartı olursa yüzde sekiz indirim, yüzde on indirim diyor. Kredi kartında hem taksit veriyor, hem indirimi arttırıyor ama peşin veriyorum, o indirimi yapmıyor.
Evet. Anladım.
Belki de daha düşük yapıyor. Maalesef piyasa bu şekilde olmuş. Özellikle elektronik cihazlarda. Ee, bu gibi veya bunun gibi bir takım etkenlerden dolayı mutlak halde haramdır demek doğru değil. Ama şu var. Kredi kartını biz genel olarak özellikle faizli müesseselerin kredi kartlarını tavsiye etmiyoruz. Tavsiye etmiyoruz ama kullanılması durumunda içeriden nakit para çekmedikten sonra, yani bankadan direktmen nakit para çekmedikten sonra heh, o zaten kesin faizdir.
Onda kesin faiz olduğu zaten belli.
Bir de zamanını tehir ettirmedikten sonra, yani banka ona işte hesap kesim tarihi veriyor. O tarihte parayı ödemesi gerekir harcadığı kadarı. Onu da ödemezse, zamanını geciktirirse faiz alınacağından dolayı bu sıkıntılıdır. Bu şekilde yapmadıktan sonra, yani nakit para çekmeyip işte zamanını da geciktirmedikten sonra e, buna caizdir diyen hoca efendiler vardır. E, ki haramdır da zaten denmez ama bununla beraber kullanılmamasını tavsiye ediyoruz. Ama kullanılsa da haramdır değil. Ama tabii e, kredi kartının kullanımı caiz olmasıyla beraber bunun işte altın almak veya işte bir takım döviz almak meseleleri hariç. Ki bunu geçen hafta işlemiştik. Yani kredi kartı neticede bir vadedir. Altın, gümüş gibi veya döviz gibi e, sarf akitlerinin tahallük etmiş olduğu yerlerde vade caiz olmadığı için bunlarla altın alım satımı caiz değildir. Bir de kredi kartının kullanımında post makinesi, yani bayiye dönen şey. Bu da e, yine mümkünse kullanmasını diyoruz. Ama illaki kullanması gerekiyorsa e, tayin edilen vakitten önce parayı çekmesin. Çünkü yani banka diyor ki işte kırk gün sonra para senin hesabına geçecek. Ama hemen geçmesini istiyorsan işte yüzde dört keserim, yüzde beş keserim gibi, bunlar da doğru olmayan şeylerdir. Maalesef finans kurumları da bu konuda e, yani kendilerince belli bir fıkhi bir mesele olarak belli bir mesnede dayandırarak işte adam kredi kartının borcunu zamanında ödemediği takdirde e, ondan bir fark alıyorlar. Diğer bankalar o farkın ismini faiz diyor. E, finans kurumlarının bir kısmı da o farkın ismine faiz demiyor da kar payı diyor.
Ceza. Kâr.
Yok, kar payı. Nasıl yani kar payı? Sanki e, o parayı sen bana o vakitte verseydin ben onunla şöyle ticaret yapacaktım. O ticarette yüzde şu kadar kazanacaktım. O kazanmama sen mani oldun. Bunu sana tazmin et diyorum. Aslında fıkhen bu da doğru değildir. Bu da yanlış olan bir şeydir.
Evet.
E, Mecmual Fıkhiye bu konuda fetva verdi ama hiç malı olmayan kişi için fetva verdi ki finans kurumları için bunu dememiz mümkün değil.
O yüzden e, her halükarda zamanını geciktirmemek kaydıyla diyelim. Yani kullanılmamasın, kullanılmasını tavsiye etmiyoruz ama illaki kullanılacaksa, kaçışın yoksa kesinlikle zamanını geciktirme. Başka bir sıkıntı, e, kredi kartının sözleşmesinde, özellikle bankalardaki kredi kartlarında zamanında ödeyemediğim takdirde faiz vermeyi taahhüt ediyorsunuz. Yani her ne kadar faizi fiili olarak vermeseniz de faiz vereceğini ahd ediyorsunuz, söz veriyorsunuz. Yani İslam'ın yasak etmiş olduğu bir akdı onay veriyorsunuz. Ve bu onay bir kerelik değil. Her alışveriş yapımında kredi kartını post makinesinden geçirildiği zaman onay vasıtasıyla e, işte bankaya deniyor ki falan müşteriniz geldi, işte bu kredi kartında mal almak istiyor. Açılımı.
Evet.
E, bankada hesaplarını kontrol ediyor. Eğer o kan hakkında, o müşteri hakkında problem yoksa e, onay veriyor ve o şekilde mal alıyorsunuz. Yani bu şu demektir. Sözleşmeyi her alışverişte yeniliyorsunuz.
Evet.
Her alışverişte faiz vermeyi yine taahhüt ediyorsunuz. Bunlar aslında hep sıkıntıdır. Ama tabii bununla beraber o alınan mal haramdır da.